Davası uğruna tesettüründen vazgeçmeyen mücahidelerden, her güne ayrı kombin yapan fenomenlere, liyakatten taviz vermeyen yöneticilerden, torpil ile cebini dolduran akbabalara. Bir zamanlar ezanla sofraya oturan evlerin yerini dizilerle iffetini yitiren geceler aldı. Bir milleti millet yapan içinde bulunduğu coğrafi konum değil, kimliğidir. Her geçen gün tarihimize bir o kadar yabancılaşıyor, kadim kültürümüzü değişen jenerasyonlarla unutuyor ve en önemlisi yaşantımızı İslam'dan uzaklaştırıyoruz. Bizden olsun da çalarsa çalsın diyenlerin devrinde adaletin terazisi saptı, vicdanlar körleşti. Biz ki bir zamanlar emin bir peygamberin ümmeti olan adaletin çocuklarıydık. Şimdi güvensizlikten kapımıza kaç kilit takacağımızı şaşırdık. Ecdadın mirasına sahip çıkmak yerine bize bir enkaz kaldı. Ne medeniyet betonla kurulurdu, ne şahsiyet kıyafetle. Kurtuluş odur ki yalnız Allah'a boyun eğen bir milletle.